Arkadaşlar hoş geldiniz. S2'de CZ'miz açıldı. 10 saatlik farmımız olacak. Gün içinde düşürdüğümüz dropları, önemli anları hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi ve sonunda Logos buff'ımızı almayı başardık. Çoğu zaman alamıyorduk. Şimdi gidelim. Atros'ları, Pride'ları dönelim. İlk kestiğimiz Atros'tan ilk drop'umuz busumuz geldi. Güzel. Bir dakikada 2.5M para kazanmış olduk. Hemen loot'ta keselim. Hazır karuslar yokken şunu da bir devirelim. Evillere geçtik. Burada farmımıza devam edeceğiz. İlk drop'umuzu, trial'ımızı aldık. Sirius'ta 3.5M'ye satılıyor. Devamı gelsin. İlk 2 saat rahatız. Bir drop daha düşürdük. İkinci trial'ımız da geldi. Donluğumuz. Şu anda 7M para kastık. Saatimize bakalım. Buçuk. CZ açılalı yarım saat olmuş. Toplamda bir 10M'lik kazancımız oldu. Bir drop daha düşürdük. MS'miz geldi. En son şansımızı deneyeceğiz. Neyse, saati göstermenin manası yok. Değersiz bir item. Bir drop daha düşürdük. Ucuz ucuz itemler atıyor. Elemental Scroll'umuz geldi. Bize XP bir item lazım. Bir drop daha düşürdük. XP Deep Scar'ımız geldi. Bu XP itemlerin yarısı çok güzel para ediyor. Yarısı da para etmiyor. Biz de para etmeyen kısımdan düşürdük. Bakalım daha buradayız. Belki bir XP EB alırız. Bir drop daha düşürdük. Üçüncü trial'ımız geldi. 3 tane trial. Rons'umuz yok. Bize Rons lazım. Şunlardan bir tanesi Rons olabilirdi. Devam. Bir drop daha düşürdük. Dördüncü trial'ımız da geldi. Çift çift droplar alıyoruz. 2 tane donluk, 2 tane kolluk. Şöyle arkadaş bir iddiada bulundu. Bakalım 30 dakika içinde XP Raptor'umuz gelecek mi? Değerli kıymetli bir item. Farmımıza biraz ara vereceğim arkadaşlar. Biraz yoruldum. Tam 2 saattir farmdayız. CZ açılalı tam 2 saat olmuş. Güzel kazandık. Çantamızı açalım. 4 tane trial'ımız var. 4 tane trial 14M para eder. Diğer itemler de 4M ediyor. 2 saatte 20M para kasmış olduk. Gayet güzel. En son okum bitmişti. Evilimizin canı %5'te kalmıştı. Onu kesmeye gidiyorum. Evilimizi keselim. FT'ye kadar biraz dinleneceğim. Bakalım bizim Evil yaşıyor mu? Yaşıyor. Güzel. Hemen bunu da devirelim. Birazcık ara vereceğiz. Tamam. FT vaktimiz geldi. Akşam FT'sine girmeyi başaramadık. Çarımızı F9 yaparak sağ tık sol tık spamlayarak girmeye çalışıyorum ben. Bu sefer giremedik. CZ'ye gidelim.
CZ Blood Sekerlere geçtim. Şu arkadaş 3 kere slota geldi. Bu arkadaş nereden çıktı? Hemen bunu da keselim diyecektim ki baştan fark edemedik. Onun için kesemedik. Olsun, rivalimizi aldık arkadaşlar. Şimdi orayı salıyorum. Bu arkadaş sabaha kadar orayı darlasın. Ben orayı terk ediyorum. Evillere gidelim. JR kaydımızı yaptık. Boş beklemek için 6 dakika evil keseceğiz. 5 evil'e gidiyorum. Ne atarsa 3M 5M ne gelirse. Şu an farmımız güzel arkadaşlar. 10 M'lik 15 M'lik daha item kasarsak bir bu kadar da sabah kasarız. Okeyiz. CR'mize girdik. 2 tane Price, 2 tane Warrior, 2 tane Mage'imiz var. Güzel bir partimiz geldi. Bir şeyler olabilir. Normalde CR'lerimizin %90'ını kaybediyoruz. İtemlerin çoğu Karuslarda, Humanlarda item yok. Biz elimizden geleni yapalım. Bakalım ne olacak. Partimiz patladı. Bir tane arkadaşımız sayesinde Zebani. Arkadaşlar dün video dışında biraz item yaktım. Ondan dolayı artık anvil işine son veriyorum. Sadece anvil değil, kutu kırma, gem kırma, artı basma, bu işleri artık bitirdim. Sadece farm yapacağız. 10 M ise 10 M, 100 M ise 100 M, ne gelirse onu göstereceğiz. Şöyle Zebani arkadaşımız sayesinde partimiz patladı. İnsanlara küfür etti. CR'miz bitti. Kaybettik. 2 M'lik bir kazancımız var. CZ'ye gidelim, bir 10 dakika farm yapacağız. Bosslar atılana kadar belki kurtarırız. Bossları beklerken bir tane drop düşürdük. Sarı fragmentimiz geldi. 4M, 3 tane Magi Chamber, 2 tane chitinimiz var. JR kazanmışız gibi oldu. 7.5 M'lik gelirimiz oldu. 2 M de JR'den gelmişti. Bosslarımız atıldı. Burada Snake Queen var. Ancak buna guard vurdu. Bunu birazcık salacağım arkadaşlar. Guard vurduğu için drop atmayacaktır. Sonra tekrardan geliriz. Burada Talos buldum. Bekleyelim millet toplansın. Bunu da bir devirelim. Bir Iron Belt alsak 400 M daha önce almıştık. Talos'umuzu devirdik. Bize bir şey atmadı. Hemen tepeye bakacağım. Birazcık daha boss arayalım. Arkamda Saula vardı. Bunu da kestik. Bize kutuyu atmadı. Hemen tepeye bakacağım. Belki Troll King vardır. O daha kesilmedi. Onu da bulalım. Çöle geldim. Çölde Troll King'imizi bulduk. Bunu da devirdik. Ancak takı alamadık. CZ'ye gidelim. Bir yarım saat takılalım. CZ'ye geçtik. İlk drop'umuzu aldık. Weapon Breaker'ımız. Kardeşimiz selamun aleyküm demiş. Selamını alalım. Buyur kardeşim, ne istiyorsun? 15 dakikaya gidelim kardeşim. Birazcık daha kasalım. Bir tane daha drop alsak bizim için yeterli olur. Devam. Bir drop daha düşürdük. Elemental Scroll'umuz geldi. Parayla bir drop değil. Biraz daha takılıp çıkacağız.
Bir drop daha düşürdük. Güzel bir drop geldi. Rons hazinelerinin değerli bir parçası. Kolluğumuz geldi. Bir 5 dakika daha takılıp gideceğiz. Bazen böyle peş peşe atıyor. Bakalım ne olacak. Devam. Bir drop daha düşürdük. Bes geldi. 3 tane bes oldu. Şu besleri bu satsa 10 numara olacaktı. Drop attığı için bir 10 dakika daha kesip çıkacağım. Atmazsa salacağız. Karuslar geliyor. Evillerden bir tane MS almıştık. MS'mizin boss'unu kesiyoruz. Ondan sonra çıkacağız. MS'mizden bir şey alamadık. Üstümüzde 2 tane çitin vardı. Şunlara basalım çıkalım. Anvil'e geçtik. Avuklardan düşürdüğümüz çitinlere artı basıyoruz. Anvil'e bir daha yaklaşmayacağım demiştim. Yaklaşmayacağım arkadaşlar. Şu anda bu çitinler para etmiyor. 100k, 200k. Onun için mecburen basıyoruz. Ya çöpçüye satacağız ya da artı basacağız. Sadece bunlara basacağız. Pazarda satamadığımız itemleri. Geri kalan ne varsa her şeyi satacağız. BİM'e ise BİM'e. Artık bizim için kutu kırma, abisken bile kırmayacağım. Yoksa asansör gibi bir çıkıyoruz bir iniyoruz. En sonunda elimizde hiçbir şey kalmıyor. Şöyle artı 6'ya bastık. 7'ye basarsak 3 M'lik bir kazancımız olacak. Basamazsak çıkıyoruz. Yaktı. Şimdi çıkalım. Sabah jeresinden sonra tekrar devam ederiz. Tekrardan selamlar. Sabah jeresine kalktık. Kaydımızı yaptık. Boş beklemek için 7 dakika evil keseceğiz. Drop alırsak JR'yi kurtarırız. Çünkü kaybedecekmişiz gibime geliyor. JR'mize girdik. 2 tane Price, 2 tane Warrior, bir tane Mage'imiz var. PK'da güçlü bir partiye benziyor. Repli adamlarımız var. Bakalım ne olacak. Bir şeyler olabilir. JR'miz bitti. Kazandık. PK'ya kaldık. Karşı taraf çok kötüydü arkadaşlar. Hiç aşağı bile inmediler. 2 tane Silver Gem, bir tane Blue Gem, bir tane de Black Gem'imiz var. 5 dakika sonra bosslar atılıyor. Bosslara gidelim. Buraya Savula attı. Tek başımıza Savula'yı kestik. Bir şey alamadık. Bundan Chitin Bow, Raptor falan düşüyor. Biz birkaç kere aldık. Hemen şuraya bakacağım. Snake Queen yokmuş. Biraz daha boss arayalım. Burada Talos buldum. Yine aynı yere atmış. Dün attığı yerde. Bekleyelim. Millet gelsin. Toplanalım. Bunu da bir devirelim. Belki bir şey atar. Talos'umuzu devirdik. 3600 X geldi. Ancak drop alamadık. Kutuyu rastgele atıyor. Şöyle geldim. Burada Harpy Queen var. Birazcık bekleyelim. Millet gelsin. Bunu da bir devirelim. Belki bir şey atar.
Harpy Queen'de devirdik. Tam 5000 X geldi. Bayağı iyi X aldık. Kutu atma şansının içine girdik ama bir şey düşüremedik. Şuradan şöyle ejderi keselim. Belki bu satar. Ondan sonra CZ'ye gidelim. CZ'ye geçtik. Çok güzel bir şey oldu. Bir tane kutudan iki tane drop birden düştü. Busumuz ve fragmentimiz geldi. Severiz. En sevdiğimiz şey bu. Bir kutuda iki tane drop. Çok şanslıyız. Direkt 6.5 M'lik bir kazancımız oldu. Devam. Devamı gelsin. Bir tane daha böyle atarsa hoş olur. Arkadaşlar parti olduk. Beraber 3 dakika avuk kestik. 2 tane Magic Hammer düştü. Şöyle pay edelim. Beni kahvaltıya çağırıyorlar. Kahvaltıya gideceğim. Gidelim kendimize güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra gelelim tekrardan devam edelim. Arkadaş burada kalsın. Ben bir 15 dakikaya gelirim. Tekrar devam ederiz. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle ilk drop'umuzu, fragmentimizi aldık. Güzel. Bir drop daha düşürdük. İkinci fragmentimiz de geldi. Slotumuza KSC klan geldi bir de. Arkadaşlar sizden rica ediyorum, beni seven kardeşlerim, lütfen sizden ilk defa bir şey istiyorum. Videomuzun linkini kopyalayın. Şu dakikasında küfür var deyip ticket atın, CR'ye atın. Bu tayfa cinayet klanı kadar haysiyetsiz insanlar görmedim. Gelip adam alt chatten özgürce küfür ediyor. Bu cezalandırılsın. Farmımızın sonuna geldik. Bugün 4 çar draki farmı yapmayacağız. Bu çarımla bir kere girdim. 2 giriş hakkımız daha var. Sadece shell alabildik. İşe gideceğim arkadaşlar. Vaktimiz kalmadı. Yine güzel kazandık. Aslında bugün işim olmasaydı bir 3-4 saat daha farm yapardık. Çantamızı 70M'ye 80M'ye götürürdük. Saatimiz daha 10. Bayağı erken. Aldığımız dropların hepsi bunlar. Ben hepsini hesapladım. 40M para yapıyor. Bankamızda 12M'lik gemlerimiz var. CR'den gelen gemler. Kazancımız 52M. Şöyle antika bir de item düşürdük. Bunu bankamıza atacağız. Sizden rica ediyorum arkadaşlar, lütfen videomuzun linkini kopyalayın. Şu dakikasında küfür var deyip ticket atın, CR'ye atın. En fazla 2 dakikanızı alır. Adamın ettiği o küfürler yanına kar kalmasın. Bunlar hırsızlıkla yapıyorlar. Trade atıp XP'de yatırıyorlar. 3 tane shell'imiz vardı. Son olarak bunları kıracağız. Bir de etkinliğimiz var. 40 tane patates toplayacağım. Onları da kıracağız. Ondan sonra çıkacağız. Şöyle sürpriz olsa şunlardan bir de deko alsak. O küfür eden arkadaş, bunlar çoluk çocuk velet. Uğraşmak istemiyorum ama onlar bizle uğraşıyor. Düşürdüğümüz antika itemi de elimize takıyoruz. Ben bunda bir görüntü bug'ı falan var sanıyordum. Ama bunun görünüşü de Iron Bow'muş. İsmi Hunter Bow. Kendisi Iron Bow. Atalım bankaya. Bizde artı 8 Great Axe da var. Biriktirelim.
Şöyle bir 40 tane patates topladık etkinliğimizi. Bunları kıracağız. Günde bir kere kırma hakkımız var. Yaklaşık 1,5 milik para verdik. Ne attı? Bakalım, kek geldi. 5 tane kek geldi. %5 atak arttıran. Gayet güzel arkadaşlar. Güzel malzeme aldık buradan da. Videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videomuza da bekleriz.